Baklagilleri bırakmanın şişkinliği neden daha da artırdığı, birçok kişi baklagilleri karın şişkinliğinin baş düşmanı sanır, fasulye, bezelye, mercimek hemen diyetten çıkarılır. Oysa bu hatadır. Evet, baklagiller gaz yapabilir. Lif ve yoğun fermente olan karmaşık karbonhidratlar içerirler. Fakat tam da bu süreç yararlı bakterileri besler ve bağırsak mikroflorasını güçlendirir. Baklagilleri tamamen çıkarırsanız bağırsak zayıf kalır ve şişkinlik sıradan yiyeceklerden bile ortaya çıkar. Doğrusu vazgeçmek değil, sindirime yardım etmektir. Baklagilleri gece boyunca ıslatmak, suyu döküp taze suda pişirmek, küçük porsiyonlar halinde yemek. Ancak asıl önemli olan diyetlere mahkum olmamak ve yıllarca tedaviye kalmamak için mide ve bağırsakların çalışmasını olabildiğince hızlı şekilde onarmaktır. Asit ve enzim eksikse besinler tam sindirilemez, fermantasyon ve çürüme başlar. Bu ise yalnızca şişkinlik, ağırlık ve gaz değil, sindirim ile ilgili çok daha ciddi sorunlardır. Burada Balzam Bolotova çok iyi yardımcı olur. Midenin kendi asit üretimini uyarır, normal sindirimi başlatır, pilor kapağını kapatır ve gıdaların bağırsakta çürümesine izin vermez. Mide doğru çalıştığında bağırsaklar rahatlar, fermantasyon azalır ve şişkinlik geçer. Unutmayın, baklagiller yenmeli ve yenebilir. Esas olan vücuda normal sindirim için gerekli araçları vermektir. Balzam Bolotova'nın şişkinliği nasıl azaltıp sindirim sistemini onarmaya yardım edeceğini öğrenmek ister misiniz? Yoruma balsam yazın, size tüm bilgileri özel mesajla göndereyim.